Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Elden Ring'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama hiçbir şey yapmadan önce kanala üye olmayı unutmayın. Bir de like atarsanız tabii ki süper olur. Zile de basarsanız son oyunlardan hemen haberdar olabilirsiniz. Hatırlıyorsanız geçen bölüm dedik ki artık şuradaki şu gölete gireceğiz. Gölete bakacağız. Fakat aklıma bir şey geldi. Çok güzel bir tane silah büyüsü var. O silah büyüsünü alacağız. Hatırlıyorsanız bir hazırlık esnasında şuraya kadar gelmiştik. Şimdi buraya gideceğim ve ilk etapta o büyüyü almaya çalışacağım. Çünkü zaten silahlarımı güçlendirmek istiyordum ve bu büyü gerçekten çok güzel büyülerden bir tanesi. Bunun için de nereye gideceğiz biliyor musunuz? Şuradaki gölete gideceğiz sadece. Yani çok uzakta değil. Da o gölete nasıl ineceğiz? Güzel soru. Şuradan atlasak ölürüz herhalde. O yüzden biliyorsunuz buralarda hiçbir şey bulaşmıyoruz. Herkes çok kuvvetli burada. Buradan aşağı atlasak ölürüz diye düşünüyorum. Biraz daha böyle gidelim. Burada inilebilecek. Ah, şurası güzel. Şimdi gölet de yukarıdaymış. Niye aşağı indik ki o zaman? Ay Allah. Peki o zaman yukarı çıkacağız. Tekrardan buraya. Yanlış alarm. Kusura bakmayın. Aşağıda zannettim. Ne yapayım? Şuradan gölete gidecekmişiz. Hemen şeyin yanındaymış. Panik yok, panik yok. Burada bir arkadaşımız da vardı. Aa, kim nereden ateş etti bana? Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Burası gerçekten çok güçlü şeylerle dolu. Allah Allah. Ya bırak peşimi ya. Buraya bir şey almaya geldik sadece. Neyse, büyücülerle dolu. Aha. Adamlar var. Hiç kimseye bulaşmayacağız. Gelmek istediğimiz yer şurası. Ay, ölüyormuşuz bu arada. Şurada görüyorsunuz. Bir arkadaşımız var. Suyun içinde dolaşıyor. Biliyorsunuz artık bu nasıl halledeceğimizi bunun. Nerede bu adam? Nereden dolaşıp geliyor? Aha, işte burada. Tam yanımızdan geçmiş. Şöyle geçiyor. Hatta biraz geliyor, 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 geliyor. Şuradan geçiyormuş. Tamam. İnşallah yakalarız.
Aha, işte yakaladık. Şimdi bu ne yapıyor biliyor musunuz? Şuradan bir silah alalım. Aa, buradan yapamıyoruz. Bir şeye gitmemiz lazım. Şuraya gideceğiz. Lütuf ışığına. Harika bir silah büyüsü var bunun üstünde. Şimdi bunu ekleyebilmek için öncelikle bir silah seçmem lazım. Standart bir silah olması gerekiyor. Yani şu olabilir. Bu nasıl bir silahmış? Öyle aldık ama. Peki, güzel, tamam. Şimdi silahımıza bu büyüyü ekleyeceğiz. Silahımıza büyü eklemek için şu Ash of War. İşte şu silahımı ekleyeceğim. Ne ekleyeceğim? Şu aldığım yeni gücü, şunu. Bunlar diğer özelliklerim. Bu yere kuvvetli bir tane vuruş yapıyor ve etraftakileri yaralıyor. Bu bir sonraki vuruşumu güçlendiriyor. Bu etrafındaki düşmanları bana doğru çekip ondan sonra da patlatıyor. Bu ölümsüz olan iskeletlere tek vuruşta öldürebiliyorum. Hatırlarsanız iki kere öldürmem gerekiyordu onları. Bu ne yapıyor? Bu vuruşun üstüne bir de zehir salıyor. Düşmanların üstüne zehir zararda yol açıyor. Bu da buzdan yerden dikenler yapıyor. Ve bu epey etkili arkadaşlar. İleride bakın bunun scaling'i de var aşağıda. Attribute scaling'ine bakın. D şu anda. Bunu da arttırarak, yani biz büyücü olarak arttırdığımız zaman gücümüzü, bu Ash of War'da bu dövüş sanatı da artacak. Şimdi nasıl oluyor? Bu silahım elimdeyken, atadığım silah elimdeyken R2'ye bastığımda şunu yapıyor ve boom. O şey içerisindeki herkes ölüyor. Şimdi gidelim ve şöyle bir şey yapalım. Nerede, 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 nerede? Nereye gidecektik? Şuradan artık göleti temizlemeye başlayacaktık değil mi? Şuradan başlayacaktık. <coughs> Böyle küçük bir bilgi de olmuş oldu. Şimdi göletimize gidelim. Şurayı temizlemiştik hatırlıyorsunuz. Alacak her şeyi almıştık buradan.
Demin şurada suyun içinde bir şey gördüm. Ah. Bakalım şeyi deneyeceğim. Allah Allah, herkes üstüme geliyor ya. Ne oluyoruz arkadaşlar? Allah, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Vah, son anda kaçtım. Son anda kaçtım. Aa, inanamıyorum. Şimdi şu göleti bir araştıralım bakalım neler var burada. Ba, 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 ba. Neresindeyiz? Göletin bu tarafındayız. Şimdi şurada ejderhalarla karşılaşacağız. Onu daha gelmek istemiyoruz. Onunla daha işimiz yok. Biz şuradan devam etmek istiyoruz. Bu mağaraya gelmiştik zaten, değil mi? Evet, o mağaraya gelmiştik. Bunu halletmiştik. O zaman öbür tarafa gidecektim. Orada küçük bir karışıklık oldu. Aa, burada şöyle bir şey yapabiliriz. Bir dakika. Şu silahım bir dakika. Bir kere çok ağır oldu her şey. Ne yapalım, ne yapalım? Şöyle bir tasarım yapmamız lazım. Şunu bir kaldıralım. Bu olmasın. Bir tek bu olsun. Evet, şu an oldu. Fakat bu silahıma da ne ekleyeceğim biliyor musunuz? Bu silahıma Ash of War'dan aslında şey ekleyecektim. Şu an ekleyemiyorum. Neyse. Şunu alalım. Şunu alalım. Burada iskeletler olacaktı yanlış hatırlamıyorsam. Şu yukarıda asılılar. İnelim buradan. Şimdi bunlar tam canlanırken vurmak gerekiyor. Yoksa ölmüyorlar.
Oo, sizler nereden geldiniz? Şunu deneyelim. Ha, şeyim bitti. Ay, son anda. Güzel. Evet, bunlar artık bir daha canlanmaz. Şeyim de geri geldi. Çok güzel. Sen nereden geldin? Bap, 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 bap. Şimdi devam ediyoruz. Şuradan bir tane şundan kullanalım. Oha, amma uzuyormuş her şey. Arkamdan sanki ayak sesleri geliyor gibi hissettim ama. Huh. Ba, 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 ba. Aha, mağara var. Aa, atımdan indi. Neden? Çünkü neden? Bir invader geliyor bir yerlerden. Nereden? İşte şuradan, ileriden geliyor. Aa, git başımdan.
If it isn't Nerijus, the bloody finder, the endless nine, you and your cessblood.
Gel kardeşim, yardıma gel.
Hayır. Çok kötü koydu bana. Haydi güle güle. Teşekkür ederim dostum. Vay, güzel bir şey aldık. O bize yardıma geldi arkadaş. Kendi dünyasına geri dönmüş. Peki. Şimdi burada bir şey görmüştük. Neredeydi o? Şurası mıydı? Galiba. Işığımızı açalım. Oyunu bir save edelim. Şeyi arttıramıyoruz. Şurada bir şey yapamıyoruz. Şeyleri arttıramıyoruz. Bunu bir 3'e 4 yapalım. Biraz daha kuvvetlendi ortalık. Biraz daha fazla cana ihtiyacım olabilir. Aha, bakın şurada yerde ziller var. O zilleri basarsak bütün düşmanlar geliyor. Her yerden koşarak üstümüze gelecekler. O yüzden şu hazırda bulunsun. Şimdi şuradan gidebiliyorum galiba. Aha, burası boss yeriymiş. Peki. Buraya sonra gireceğiz. Aa, ne yapıyorum ya?
Şunu kullanalım. Daha garanti. Sandık mı var orada? Peki, sadece şey çıktı içinden. Mantar. Pek işimize yaramaz. Şimdi geldik bölüm sonuna. Bölüm sonu demeyelim de mağara sonuna. Küçük bir hazırlık yapalım. Şundan bir tane kullanalım. Sonra şunu bir fullleyelim. Sonra şunu hazırlayalım. Ve içeri girelim. Kimse yok burada. Ana tırstım.
Well, well, well. Thought you'd just help yourself to a man's personal belongings, huh? You scheming little thief. The gods demand repentance. Cough up your coin.
Ne oluyor ya?
All of it.
Ah, şeyim bitti ama.
Wait, wait, please.
Dur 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 diyor. Öldürme beni diyor.
I surrender. White flag and all.
Peki. Kalk ayağa.
Well, finally come round, have you? <laughs> I knew you would. You're a man of reason. Through and through.
Patches'ın böylelikle şeyini açmış olduk.
Yeah.
Bakalım onun hikayesi bizi nereye götürecek.
Ah. Well, what do you know? You're tarnished like me. Now, how did I get that wrong?
Sen de Tarnish'sin, terk edilmiş olanlar.
I took you for a demi-human or some such. <laughs> An innocent mistake, I sure. Well, water under the bridge.
Affedersin diyor. Kusura bakma.
Now we're squared up. How about we play nice from now on?
Bundan sonra arkadaş olsak ne olur diyor. Bazı şeyler affedilemez diyor. Evet, seni affediyorum diyor.
A true man of reason. Just what I like about you.
Seni sevdim diyor.
I'm Patches.
Ben Patches'im diyor.
Patches the untethered, tarnished like you, only free-spirited, only For now, those retired in exchange for my, well, show you honestly.
Eskiden askerdim diyor. Şimdi hırsız oldum diyor.
This, frankly, I'm ready to wash my hands, so don't be a stranger. I'll be ready. <laughs>
Tam bir sahtekar ha.
Don't forget to pop back for another visit, friend. I'll be ready to wheel and deal come next time.
Bir dahaki sefere geldiğinde ben de çok güzel eşyalar bulabilirsin diyor.
Don't forget to pop. I'll be ready to wheel and
Bize bir şey satacak herhalde. Peki. Güzel. Buraya bayağı toparladık o zaman. Şurayı hallettik. Buradan başa dönebiliriz. Bir geri gidelim. Atladığımız bir şey var mı? Bir bakalım. Şuradan düz gitmiştik. Orayı halletmiştik. Burada başka bir şey yok değil mi? Yok. Gizli duvar mı var? Yok. Şu zillere bassaydın şuradan şu sesi çıkartıyorduk ve bütün askerler hepsi bir anda üstümüze çullanıyorlardı. O işten de kurtulduk. Şurada bir şey yapalım. Bir dinlenelim. Bu aldığımız şey nasıl? Bir dakika ona bir bakalım. Kıyafetler. Biz bunu giyiyoruz. Bizi çok iyi korumuyor. Büyülere karşı bu çok güzel koruyormuş. Şunu giyebiliriz. Biraz daha iyi. Daha iyi koruyor ama bayağı ağırmış ha. Şimdi burayı da hallettiğimize göre atımıza binelim. Ve şu göl tarafına doğru ilerleyelim. Aha. Adam burada.
Just joining the fray, Tarnished. Well,
Memnun oldum dostum. Yura'ymış.
Hunter of Bloody Fingers, Tarnished, held in thrall by
Kanlı parmakların avcısıymış.
who stalk their own. You stay the path. Just remember, no kinship with their ilk remained. Don't let your emotions stay your blade.
Peki dostum.
Warning, stay clear of Agheel Lake.
Sakın şeyi öldürme diyor bana.
A great dragon rests there, and it's as fearsome as it is majestic.
Gölün ortasındaki ejderhayı.
So, unless you're master, stay clear of the lake. Be on your way. Perhaps we will meet.
Peki. Şeyden Dur diyor. Bunlarla hiç dövüşmek istemiyorum. Burada ne varmış? Vay, bir katakomb daha varmış burada. Becerebilir miyiz bilmiyorum. Deneyelim mi? Bir bakalım, çok kuvvetliyse bakarız. Şu tarafta kimse yok. Şurada bir tane var. <gasps> Yapma bunu bana. Oh. Şu çiçekler önemli. Allah! Çiçekler önemli dedim. Ve başıma. Çok sert vuruyorlar ya. Çok dikkatli olmamız lazım ha. Buradan aşağı inebiliyoruz. Şu ortada bir şey var. Şimdi şuradan gidebiliyoruz. Bir de oradan gidebiliyoruz. Şuradan bir gidelim. Kapının arkası. Ha! Abi yapma. Çok sert vuruyorlar. Çok sert vuruyorlar ha. Başka şurada var mı? Oh, Allah'tan yok. Peki kapıyı açıyoruz bununla. Bir yerde bir kapı açılıyor. Şimdi aha, şurada birisi var. Kapıların yanında var mı? Burada yok. Tepelerde var mı? Allah! Hayır.
Allah, şeyim kapandı. İnanamıyorum, vuramıyorum. Kilitlendim. Oyun kilitlendi. Oyun kilitlendi. Vallahi oyun kilitlendi. Yapacak bir şey yok. Oo. Bir dur ya. Of. Tamam, şu tarafa gitmeyeceğim. Hayır, bu çok kötü oldu. Kaçsana. Burası biraz güçlü bir yer yemiş. Bunu fark ettik. Ha, şu kapı açıldı. Yukarıdan bu geldi. Evet, bence oyunu <laughs> burada bitirelim. Bir sonraki bölüm bakalım kapının arkasında kim varmış. Hem de heyecanlı bir noktada bırakmış oluruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen kanala üye olun, bir tane like atın ve zile basın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.